Selamlar millet, GTA 5 playlist videolarımıza her zamanki gibi hoş geldiniz. Keşfete denk geldiyseniz bir fırsat verin, izleyin. Umarım sizin de hoşunuza gider. Eğlenceli anlarımızı sizle de paylaşmış oluruz. Hoşunuza giderse beğenirseniz bir like atarak, yorum atarak, özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım.
O ne ya?
Oğlum senin Enver ağzına sıçayım.
Benim eseli gibi. Hı.
Cürret, cürret. Aynen kanka, öğlen cürret.
Karnı öğlen demek değil miymiş? Tüh.
Öğlen demek değilmiş demek ki kanka.
Hadi ben bilmiyorum amına koyayım. Geriye kalan 10 kişi de mi bilmiyor?
O zaman geriye kalan 10 kişinin de götüne koyayım. Matematik hocanız kim? 10 kişi mi var burada?
Kanka sola döneceğiz. Yavaşlasak hani. Ay kendi yavaşladı.
Kimse buraya bak.
Sağ olsun,
Amına koyayım.
Oyun lan lan.
yavaşladık.
Enver, ay Enver.
Ay Enver.
Hayır. Ananı avradın.
Ananı sikeyim.
Bir dakika.
Ha bok yedik ya.
Sağ altta çıkan şey ne?
Aynen kadar biz kaldık ama.
Bilmem. Ben bir şeyler açtım.
Sağ altta
O dolma şeyi mi?
ne açtın? Ha.
Kim dakika yakın birinci falan o mu?
Dur dur dur. Geçtim.
Lan nerede yangın var oğlum? Şerefsizler hepsi biri gidiyor ya.
Dur, dur.
Amına koyayım. Oh.
Oğlum sen neyi açtın?
Harbi mi alttaki?
Açtığım şeyi unuttum.
İlan sağ alttaki.
<laughs> Açtığım şeyi unuttum.
Ya oğlum alttaki ne?
Bir şeydi bir pozisyon değil bu arada. Başka bir şeydi hatırladığım kadarıyla.
Dur kardeşler.
Başka bir olayı vardı da.
Of.
Oğlum sen geldin çarptın.
Wow. Şimdi sıçtık. Şimdi sıçtık işte.
Pozisyon olarak pozisyon da aynen pozisyon.
O gidenler var ya bizim ağzımıza sıçacaklar.
O pozisyon.
Vur vur.
O alttaki şey pozisyondu. Evet.
Sona birinci yani. Anladığımız o.
Evet.
Oo gaga.
Heh gördünüz mü? O yüzden dedim.
Dursana amına dur.
Heh.
Bu kimdi?
İlhan.
Hayır.
İlhan arkamızda değil mi oğlum?
Ben küçüğüm. Ben değilim ama.
<laughs> Ben de küçüğüm.
Şey.
Biz büyük müyüz?
Tank aldılar.
Lan.
Dur oğlum dur.
Dur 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 lan.
Lan oğlum.
<laughs> Lan geç lan geç.
Lan tekerime vuruyordu bana durdur diyor bak pezevenge bak.
<laughs> Sen gitmiyorsun ona amına koyayım, sen vuruyorsun bana.
Geç geç.
Ya şu gaga burunlu göt lalesi vurmasın bize.
Lan abi.
Ağzına sıçayım.
Ya zaten İlhan benim senin düşman değil mi amına koyayım? Geliyorum bana vuruyor.
Yok sen kaptanı benim aslında hedefim de.
Aha.
Adam tank almış amına koyayım, tank.
Yani.
Aha. <laughs>
Ortadaki yavaşlatmalar birazcık sıçırttırmış, ağzına sıçayım İlhan.
Kim altıma girdi öyle lan? Hiç görmedim ha.
Ben de görmüyorum ki şu an. Map'ten dolayı bu arada.
Ya yapacağın işe sokayım ya. Adam sırf beni düşürmek için yere düşüyor oğlum, bu
Simsiyahı altıma girdi, hiç fark etmedim.
Kimse bir şey fark etmiyor.
nasıl mantık?
Çok güzel.
Benle ne alıp veremediğiniz var amına koyayım ya.
Bu arada ben yarrayım diyorum.
Bak. Bok yani kaptan.
<laughs> Amına koyayım, bok kadar boyu var. <laughs> Düşürdü beni bok kadar boyu.
<laughs> Ananı sikim, ne oluyor?
Hayır düşürmek istiyor mu? Onu soruyorum.
Oha.
Bok kadar boyu düşürdü beni.
Bas vur bas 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 bas.
Yarrak kafası, ne istiyorsun?
Bas. Amına koyayım yine düşmek istiyorum.
Alperen dur.
Lan.
<laughs>
Tuna orada yavaşla yavaşla zıplıyor amına koyayım.
Map'te.
Ben hala sağ alttakinin ne olduğunu anlamadım. Üçüncü gözüküyorum sağ altta ben. Neyi açtıysa?
Lan dur Apo bak soldan
Ben de üçüncü görünüyorum. Kanka
Ne?
gidiyorum.
o seni bölge yerini gösteriyor kankam. Sağda ben
Tuna sen gittin
Hayır.
de benim arkamda da mesela Pixelot
çocuğa çarptın anasını satayım.
Ben soldan gidiyorum diyorum.
var.
Sola gidiyor sonra sağa gidiyor.
Ne olabilir?
Ha, sonunda şu arabadan kurtuldum.
Kanka bu küçücük şey alta girerse ne olur? Bir şey olmaz.
Bakalım.
Ya ananı
Patlar.
Hiçbir şey olmadı buna.
Nasıl bir şey olmadı?
Oo, bisiklet geliyor.
Patlıyor.
Hii, zıpladım. Evet zıplıyormuşuz. Alperen.
Ya bisiklet olmaz.
Alperen amına koyayım dur işte. <laughs> Yani ne var yani salsan göte bak.
Nere dur lan, herkes vuruyor bana, sikerim durmur demeyin bana.
Lan ne yapıyorsun? Amına soktum. İlah seni siktim var ya, öldüreceğim seni. Amına koyacağım seni.
Evet.
Ananın amını.
Geç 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 diğer taraftan. Şöyle eşek çocuk.
<laughs>
Alperen'e bağırıyor, kardeşine bağırıyor. <laughs> Abi benim siyah ekran çok uzadı.
Lan oğlum bu nasıl?
Ya siktir lan bana.
Seni. Oğlum zıplamıyor muydu bu? Aynen zıplıyordu.
Oğlum istemeden G'ye bastım.
Emirhan niye hiç konuşmuyor?
Lan.
Zıpla artık amına koydum.
Geçeyim ya artık.
Geri geldim.
Geçmeyeyim ben amına koyayım.
Kaçıncıdasınız?
Geç diğer taraftan, geçin geçin geçin.
Ali.
Sorma. Amına koyayım, ben sana vurmadım. Hiçbirinize vurmadım.
Lan yavaşla.
Burada E'ye basmam amına koyayım. E'ye basarsam bütün
Oha Flowmaker'ın olduğunu ama.
şurada E yaparım diye.
Ve ben bitiriyorum.
Ne pis sikeyim.
Arabasını sikeyim böyle arabayı.
Bu ne yapıyor lan? Alperen niye zıplıyor kendi yerinde?
Bak o üçlü bitirdi bu arada.
Ananın.
Lan geri geri gittim.
Ben de.
Dur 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 dur.
Yani durdum da.
Amına koyayım ya. Dur dur diyor rampayı.
Rampayla geliyorum çünkü zıplayıcılar hepsi.
Görmedim ki.
Hıza bir bastılar.
Ben yavaşlamadım.
Oha.
Ben bitirdim.
<laughs> Anasını avradını satayım. Tam E'ye basıyorum doğru adam önümde.
Bitti, ikinci de ben bitirdim.
İkinci benim.
Sonuncuyum ya. Amına koyayım. Herkes bana oynuyor.
İkinci sen misin?
Önüne gelen beni.
Üçüncü benim o zaman.
Birinci benim.
Abi ne olur geçeyim ya. Çarp ha kanka çarp. Amına koyayım ya.
Onlar bitirme yarışında şu an.
Bari düşeyim ya.
<laughs>
Ya herhalde birinci bendim.
Yapamam. Birinci olsa
Enver abi ne yazıyor sende?
Sonuncuyum. Sonuncuyum.
DN sonuncusun.
Bir ihtimal olmayabilirim.
Bir ihtimalle.
Bitirir bitirir bitirir.
Bu çarpmazsa Alperen.
Yok bitiremez. Bitiremez.
Alperen çarp.
Alperen bitirir. Alperen bu Alperen.
Bence bitiremez.
Alperen yetiş. Yetiş Alperen.
Enver
Alperen yaptı Alperen yaptı.
Bitiremeyeceğim.
bitiremezsin.
Enver abi DNF mi yazıyor?
Aynen.
Alperen bitirir.
Enver playlist'te birinciydin lan.
BNF yazıyor senin. Senin bir haftadır. Kanka yine birinciyim.
Enver Reis senin ekranda ne yazıyor?
Muhtemelen yine birinciyim.
<laughs>
Şey aldım hayırlısı.
Ben de bir şey aldım da.
Map'in ismi Stand Vespucci. Hakan sen Amerikan Vespucci'yi biliyor musun?
Tam yanlış bir şey almamış. Merkez bunda karar kılmış.
Hayda. Evet.
Herkes aynı şeyi almış lan.
<laughs>
Amına koyayım en kötüsü.
Neredeyse herkes.
Oğlum aynı aracı almamıza gerek yok. Zaten ben en sonuncu olacağım için.
Pardon, pardon. Arabam kaydı. Orada kime vurduysam kusura bakmasın, arabayı kaydırdım.
Aman.
Oğuzhan yarışa geri döndürdüm seni.
Ben niye dışarı uçtum ya?
Hadi diyelim gittik. O.
Sena sessiz.
Yapma. Kim bu? Tuna, Tuna üstünden geçiyorum.
Ha, senden
Geç buyur abi.
Bunun da geçiyorum. Aa! <laughs> İlhan sen bana ne dedin?
Sana ne mi dedim?
Geç buyur abi dedim.
Ha yok İlhan dedim de. Tamam ben seni duydum Tuna.
Ben ne zaman bir şey dedim be?
Kes sikerim belanı İlhan.
Çok eğlenceli değil mi geri zekalı?
<laughs> Hayda.
Ne oldu lan?
Yap bak ya. Ben bir şey yapmayacaktım.
Uğur, Uğur sen niye öyle şey yaptın, öyle sol yaptın?
Yemin ederim Alperen bir şey yapmayacaktım.
Tahmin edemezdim valla ne yapayım ne yapmayacağım.
Ya sen de zararlı çıktın.
Çekilin bakayım ben geçeyim.
Ne yap?
Sizin araba hem iyi dönüyor hem hızlı amına koyayım böyle arabanın.
Ya.
Almadım arkamdakini.
<laughs>
Birinci kim? Oo Hakan sessiz sedasız. Forzacı. Lan! Oğulcan ağzına sıçayım, derdin ne?
Ya bilerek yapmadık. Dönerken
Yapma!
Oo herkes
Bana ne oldu ya? Bana ne oldu? Bana ne oldu?
<laughs>
Ya etme bunun dünyası ne güzel gidiyorduk.
Bize ne oldu ya?
Böyle bir haritada nasıl patlayabilirim yani?
Bize ne oldu ya?
Yetenek.
Çünkü o arabanın motoru önde. Öne çarptı.
O nasıl mantık lan?
<laughs>
Tamam 800 levelsin diye de sallama ama.
800 lirayla ne alakası var?
Al işte.
Kullandığı araba tombul bir araba değil miydi?
<laughs>
Hakan göt göte gidiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam tamam geç geç.
Birinciydim amına Şuna bak.
Geç.
7. oldum.
Çekil. Çekil geçeyim.
Lan lan.
<laughs> Pardon aga pardon.
Ha işte bir tane çekmedi.
Ama yukarıdan ben nasıl senin üstüne düşebiliyorum?
Soldan gidiyorum.
Hakan, Hakan Allah'ından bul. Böyle bir şey olmaz lazım.
Oğlum ne yapayım? Korktum anasını satayım sana çarpacağım diye.
Hiç şey yapmadım ya.
Öyle deli gibi kullanıyorsun ki.
<laughs> Ama hiçbir şey yapmadım kanka.
Ya hay ananı ya. Of.
Oğlum zaten geçmene izin verecektim. Öyle bir durum var.
Ama dediğim gibi hiçbir şey yapmadım kanka. Sen gittin duvara çarptın. Hatta bana da çarpabilirdin sen orada.
Kaplan orospuluk yapayım mı? Geçeyim mi?
Yapma. Yapma. Ne yapıyorsan yap geç.
Ananı bacını sikeyim ya.
Kaplan. Biraz arkanızdayım ve aklıma çok kötü senaryo geldi biliyor musun? Hatırlıyorsunuz senaryoyu sen. Enver de siz öndesiniz yine.
Seni sikerim.
Yani
Pardon Enver.
tekrardan hatırlatayım mı o anları sana?
Hızımı ayarlayamadım. Hayır bak yan yana Ford ve Ferrari gibi gidiyoruz işte.
Geç geç rüzgar alacağım. Geç rüzgar alacağım.
Geçemiyorum oğlum, bu kadar gidiyor amına koyayım.
Geçemiyor mu?
Ben bir vites atmıyorum sanki.
<laughs> Tamam ben dardan
<laughs> İpneye bak.
Bırak ya.
döneceğim. Ben dardan dönerim. Önüne geçerim.
Siz birbirinizden hız ala ala gidin amına.
Gel al şimdi.
Bekle alacağım. Düze geçek.
İyice al götüme kadar gir.
Lan dursun.
Allah'ına koyayım.
Ne? Ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka vallahi bilerek bir şey yapmadım. Yemin ederim. Geldin önüme kırdın amına koyayım.
Oğlum hayır, sen bana bir kere vurdun, ben direkt düştüm orada.
Bak kanka yemin ederim önüme kırdım. Ben hiç kırmadım.
Videoyu göstereceğim sana amına soktuğum.
Tamam.
Hayır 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 hayır.
Kenan kız video çıkıyor.
Ya.
Tamam. Tamam.
Tamam diyorum, bakamıyorsun.
Tuna sen de geç hadi. Sinirim bozuldu. Bu yarışta şu anda.
<laughs> Gel gel birlikte gideriz.
Enver sen üçüncü mü oldun lan?
Birinciyim.
Bu kaç tur amına koyayım?
2-2.
Sondayız şu an.
Hakan ne yaptın oğlum? Neyse ikinciliği aldım.
Bunu diğer yarışlara say.
Tuna dağ taş tırmanıyor ya yavrum benim. <laughs> DNF Tuna.
Bitirme şansı var aslında.
Evet.
Aa patlayacak.
AFK'yim geleceğim sonra.
Ah patlamadı.
Aa motor önde değilmiş.
<laughs> Arkadaymış, ondan patlamadı.
<laughs>
Abi. <laughs> En azından bitireyim.
En azından DNF ol.
8. oldum. Kral.
Millet buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Discord kanalımıza gelerek de daha hızlı bir şekilde paylaşımlardan ve bildirimlerden yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın millet.